Yaprak, topladın mı kızım oyuncakları?
Evet anne.
Ama odana götürmemişsin.
Evet.
Ama burada olmaz ki salonda. Bunların yeri, oyuncakların yeri senin odan biliyorsun.
Evet. Çünkü benim istiyorum.
Film izliyorsun. Her tarafı çok dağıtmışsın ama anneciğim ya.
Arkadaşlar bu arada benim bundan yoktu, yenisini aldım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yaprağın karnı acıkmış. Benden bir şeyler yapmamı istedi.
Evet.
Geçen gün şöyle ekmek arası bir <laughs> ketçap mayonez istedi. Yaptım, çok beğendi. Tekrar ondan yiyecekmiş. Al hadi getir. Ben sana içecek getirmeyi unutmuşum bu arada.
Aa, içecek de getirdim.
Tamam, sen al ekmeğini.
Anne şeyden getirecektim ben.
Evet. Al bunu.
Tamam. Onu sen bana ver.
Tamam. Otur bakayım. Ama Yaprak, bu oyuncakları oradan almanı istiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada yemekten sonra yiyeceğim zaten. Yemekten sonra.
Yemekten sonra kaldıracak mısın?
Evet.
Saat geç oldu aslında. Bu saatte de artık uyuman gerekiyor. Bence bir an önce ye ve uyu. Tamam mı kızım?
Arkadaşlar burada dışarıda sonra.
Biz arkadaşlar Çizi çok havladı akşam. Yağmur, ben, Yaprak ve bir Yağmur'un daha komşumuzun oğlu arkadaşı var.
Evet. Evet, onun adı da Mert.
Çizi'yi dışarıya götürdük. Evet, Mert. Mert'le birlikte Çizi'yi dışarıya götürdük. Gezdirdik, parka gittik.
Arkadaşlar burada benim böyle şeyim yoktu gördüğünüz gibi.
Evet, kaybolmuştu. Pembe rengi vardı ama kaybolmuştu.
Evet, atlılarda da havada.
Yaprak da biraz yoruldu ve acıktı sanırım. O yüzden ona şöyle bir sandviç gibi yaptım. Şimdi yemeğini yiyecek.
Anne hadi dede ya.
Efendim?
Dede içecek falan.
İçecek mi? Su getireceğim içecek Yaprak, biliyorsun.
Anne.
Aa, bir de ice tea vardı. Ice tea mi?
Açtı, evet.
Ice tea mi istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman şimdi geliyorum.
Açtı almıştı.
Tamam, getiriyorum hemen. Yaprak, al sana ice tea. El salı bardakta hem de.
Yani sen demeden önce yedi.
Bakayım. Oo, sen çok acıkmışsın ya. Ben seni bu kadar acıkacağını tahmin etmedim. Halbuki yemek de yedin ama. Aa, Yağmur sen de mi geldin?
Evet, ben de geldim.
Yağmur sen de ister misin sandviç? Karnın aç mı?
Ay yok anne, benim karnım hiç aç değil. Bir de ben hemen yatacağım. Çok yoruldum anne gerçekten.
Tamam kızım, sen yat o zaman. Biz de zaten şimdi Yaprak yemeğini yesin. Ondan sonra hemen dişlerini fırçalayıp uyuyacak.
Dede bu benim yüzümden.
Hayır hayır. Yemeğini ye, ondan sonra yatacaksın.
Anne ben şey yaptım. Dişlerimi falan fırçaladım. Şimdi yatmaya gidiyorum.
Tamam kızım, hadi iyi geceler.
Arkadaşlar iyi geceler anneciğim, yaprakcığım iyi geceler.
Hadi hadi sana da iyi geceler. Hadi. Yaprak, bir şey söyleyeceğim. Bak, sandviçin bitiyor.
Anne buradan.
Ondan sonra yatıyorsun. Televizyonu da kapatıyoruz, tamam mı?
Tamam. Anne bakmam güzel.
Tamam, öyle yapma ya. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Lütfen yedikten sonra o oyuncakları topla. Dişlerini fırçala. Ondan sonra da yatağa girip yatıyorsun, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Ama işte en şurada baksana.
Tamam.
Evet, televizyonda ne varmış?
Şurada şurada.
Elif ve arkadaşlarını izliyor şu an Yaprak. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ne kadar iştahlı yedin ya.
Evet.
Ne kadar iştahlı yedin Yaprak. <laughs> Böyle ketçap mayonez seven var mı arkadaşlar aranızda? Yaprak çok seviyor.
Evet, bir de arasında sosis yanında.
Yarın sana sosisli sandviç yapacağım Yaprak. Tamam mı kızım? Sosisli sandviç seven var mı bu arada arkadaşlar? Biz çok seviyoruz. Sürekli de yapıyoruz evde, değil mi Yaprak? O yüzden zaten bu sandviç ekmeğini almıştım. Yarın yapacağım. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Yatakmayı unutmayın.